Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ın ana gündem konusu sigorta. Biraz daha alt kırılıma gireceğiz. Trafik ve kasko konuşacağız. Aslında bunu da sizden gelen soru ve yorumlar üzerine kurguladık programı. Bir taraftan da 2024 yılı sigorta sektörünün sonuçları açıklandı ve trafik ve kaskodaki durum da gözler önüne serildi. Trafik sigortasındaki zarar ortaya çıktı. Biraz sonra konuğumla konuşacağım. Bir şey daha ortaya çıktı. Hem kasko sigortasında en ucuz bir dönemden geçtiğimiz hem de kasko pazarının yavaş yavaş daraldığı da yine ortaya çıktı. Onu da konuğumuzla konuşacağız. Yani bugünü biraz toplumun hemen hemen çok geniş kesimini ilgilendiren trafik ve kasko sigortalarına ayırdık programı. Magdeburger Sigorta Genel Müdürü Sayın Ceyhan Hancıoğlu yayın konuğumuz. Tüm detayları onlarla konuşacağız. Sorularınız da var. Trafik sigortası ile ilgili, kasko sigortası ile ilgili sorular var. Onları da ara ara Sayın Hancıoğlu'na soracağım. Bakış başlıyor efendim. Evet, Magdeburger Sigorta Genel Müdürü Sayın Ceyhan Hancıoğlu. Sayın Hancıoğlu hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sonuçlar açıklandı. 2024 yılı Türkiye Sigorta Birliği açıkladı. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim hepimiz.
Trafik sigortasında herhalde rekor bir zarara imza atmışsınız. Bundan sonrasını sizden de dinleyelim. Ne kadar bir zarardan bahsediyoruz?
Evet. Tabii mutlu olduğumuz bir dönem değil bu açıdan baktığımızda. Ama son açıklanan ki Cuma akşamı açıklandı rakamlarımız. 36 milyar TL civarında bir sektörün trafik branşındaki zararından bahsedebiliriz.
Bu galiba şey bir zarar değil mi? Yani sizin tabirinizle giydirilmiş bir zarar değil. Yani bu sadece bunun daha üzeri de var.
Tabii yani sonuçta teknik kar zarar kısmını söylüyoruz biz. Bu dip bilanço kar zararına giderken daha da etkilenerek daha negatif bir şekilde çıkıyor. Ama şöyle tabii özetlemek lazım. Esasında çarpıcı olanı söyleyeyim. Sektörde neredeyse trafik ruhsatı olan tüm oyuncuların zarar açıkladığı bir dönem trafikte. Bence bu tarafı çok kıymetli, bunu atlamamak lazım. Yani öyle bir branş var ki yapmakta zorunda olduğumuz gerçekten kanunen ama herkesin de zarar ettiği bir branş. Dolayısıyla bunu yönetme şansımız zaten bugünkü tarife sisteminde yok. Regülatörümüzün detaylarını, kurallarını belirlediği bir branştan bahsediyoruz. Ama hani bunu gerçekten dikkatle anlamak, araştırmak lazım. Bütün oyuncuların zarar ettiği bir branş Olmalı mıydı da çok tartışmamız gerekiyor açıkçası.
Yani nereye varmaya çalışıyorsun?
Şimdi tabii ki biz yıllardır söylediğimiz bir şey var. Zorunlu olan vatandaş için alınması zorunlu, bizim açımızdan da satılması zor olan bir branşta sigorta sektörünün hiçbir oyuncusunun para kazanmak derdi olduğunu düşünmüyorum ben.
Tamam.
Ama bizim bütün derdimiz yıllardır söylediğimiz en azından para kaybetmemeliyiz. Çünkü diğer branşları yan yana koyduğunuzda oralardan yapacağımız potansiyel karlarla bilançomuzu dengeleyebiliyoruz. Trafikte eğer büyük zararlar etmez isek. Ama son özellikle 4 yıla baktığınızda pandemiden sonraki pandemi dönemi bir ara dönemdir. Hepimizin gözünün boyandığı, yanlış anladığımız sonuçları tahlil ettiğimiz bir dönemdir.
Doğru.
Ama 2020'den sonra son 4 yıla baktığınızda bu sene dahil 21, 22, 23, 24 sektör kesinlikle büyük zararlar etmiştir ve o zarar gittikçe büyümüştür. Bu senenin çarpıcı 36 milyar TL'si de artık en zirvedeki sektörün trafik branşında zarar rakamıdır.
Bazı kesimler bunu şöyle yorumluyor Ceyhan Bey. Onlar kardan zarar ediyorlardır.
Hayır, yani çok net işte bizim açıklanmış, yayınlanmış resmi web sitelerimizde, Sigorta Birliği'nde, bütün mecralarda yayınlanan resmi zaten. Yani bizim regülatörümüzün de onayladığı rakamlardır bu. Dolayısıyla orada bir tartışma konusu yok. Baktığınız zaman da branş bazında baktığınızda trafiğin pür çok ciddi rakama zarar ettiğini görüyorsunuz ve şirket bazında gene söylüyorum. Para kaybetmeyen yok. Bu kadar net söyleyeyim ben size.
Peki bunun bir herhalde alt bir dayanağı, temeli olması lazım. Yani bu zararın. Şimdi siz sonuçta evet kamu belirliyor fiyatı.
Tabii. Evet.
Ama mesela tüketiciye baktığınızda kamunun belirlediği fiyatlar bile yüksek.
Hı hı.
Ama bir temel dayanak olması lazım bu kadar rekor zarara ulaşmak için.
Şimdi Noyan Bey, tabii sıkıntı sadece dediğiniz gibi tek taraflı değil. Sadece primin tarifenin yönetimi değil. Orada hak veriyorum. Bazen vatandaşımıza da yüklü artışlarla döndüğü. Ama işte bu bir sonuç. Yani siz maliyet tarafını, yani hasar tarafını yönetemediğiniz sürece prim tarafında da evet çok pahalı poliçe satma şansımız yok zaten vatandaşa. Zorunlu sigorta bir kere, zorunlu bir branş. Dolayısıyla prim tarafını artırarak gidemeyeceğinize göre orada bir artış sınır, sonsuzluk yok orada. Yani bir dünya var, bir piyasa var, vatandaşımızın alım gücü var, bir piyasa ekonomisi var. Dolayısıyla sadece primle yönetemezsiniz. O yüzden de biz yıllardır diyoruz ki bütün oyuncular, Sigorta Birliği, STK'mız da sektör adına bizim primle beraber daha çok esasında işin maliyet tarafını oluşturan unsurları yönetmek zorundayız.
Ama orada siz zaten serbest değil misiniz?
Bu da hasar.
Ya primi devlet belirliyor ama hasar yönetim sürecinde siz serbestsiniz.
Efendim?
İstediğiniz gibi hareket edebiliyorsunuz.
Yok, belki bu algıyı değiştirmek lazım.
Öyle mi?
Hasarı unsurlarını biz yönetmiyoruz. Bakın en basiti içindeki özel klozlar, teminatlar diyelim. Hatırlayacaksınız 2015'lerde bir sürücü kusuru furyası vardı ve çokça hak etmesek de 3-4 yıl bir sektör olarak biz bunun zararını çektik. Evet. Bakın ne oldu son yıllarda? Bir değer kaybı problemi yaşamaya başladık.
Evet.
Yani çok kısacası yıllardır tarifede bilmediğimiz, öngörmediğimiz, primini almadığımız bir teminatı tekrar aynı şekilde hasarını ödemek zorunda kalıyoruz. Değer kaybı başlı başına bir problem. Gerçekten bunun yanında gene yıllardır bizi zorlayan uzun soluklu dediğimiz sigorta poliçesinin 10 yıl önce satılsa da bugün bizi bağlayan maliyet kısmındaki en büyük unsur bedeni hasarlar, yaralanmalar, maluliyetler ve sakatlıklar. Böyle baktığınız zaman ki trafik branşı çok bu konuda meşhurdur çünkü çok uzun solukludur. Yaptığınız poliçe bugün yaptığınız 7 sene, 8 sene, 10 sene biz bunun hasarını ödemekle hukuk tarafıyla da geliyorsa ödemek zorundasınız.
Evet. Bağlayıcılığı var.
Ve ne zaman ödüyorsunuz? 8 sene sonra o günün şartlarında ödüyorsunuz. Veya 8 sene önce yaptığınız poliçeyi bugün ödüyorsunuz. Şimdi ekonominin Türkiye'de volatil bir 20 yılına baktığımızda 30 yılına 40 yılına bu hep öyleydi Türkiye'de. Buna alışık bir ülkeyiz esasında. Hiperenflasyonların bolca yaşandığı, döviz enflasyon çıpasının kontrol altında gittiği, bu dönemde de böyledir bu. Böyle sıkıntının olduğu yerlerde, bu kadar hareketli ne diyelim volatilitenin olduğu yerlerde bu sefer hasar yönetimi çok daha kritik hale geliyor. Yani 8 sene önce, 5 sene önce 300 liraya kestiğim poliçenin bugün karşılığı esasında belki 3000 lira poliçe anlamında.
Doğru.
Ama biz o gün yaptığımız primle 300 lirayla bugünkü hasarı ödemeye kalkıyoruz.
Ve bugünkü teminatlar üzerinden değil ve bugünkü asgari ücret üzerinden ve
Tabii ki, tabii. Asgari ücret üzerinden bugün neyse o vatandaşımızın başına gelen mağduriyet, bu bir sakatlıksa bugünkü rakamlarla, bugünkü bilirkişi raporuyla, bugünkü aktüeryel raporla, bugünkü destekten yoksun kalma rakamlarıyla ödemek zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla tabii çok mümkün değil ama yıllardır tartışıyoruz. Belki bu trafiğin uzun kuyruğunu ne diyelim bertaraf edecek bir sistemi kurmak.
onu soracağım. Bunun bir çözümü var mı? Çünkü bu sene 36 milyar herhalde, bu sene, geçen sene, önümüzdeki sene herhalde 40-45 milyar böyle gidecek bu son 2-3 yıla baktığımızda.
Tabii.
Tamam, bunun bir çözümü olması lazım ve siz de bu çözümü herhalde kamu yönetimiyle, düzenleyici, denetleyiciyle de paylaştınız.
Çok uzun süredir.
Ne?
Tabii ki.
Çözüm ne?
Noyan Bey, bunlar esasında yıllardır tartışılıyor. Çok yeni şeyler değil. Yani yıllardır biz aynı şeyleri tartışıyoruz, öneriyoruz. Regülatörümüz SEDDK'mızla tartışıyoruz. Bir noktaya da geliyoruz. Ama hani bunların çoğunu halletmediğiniz sürece gerçekten bizim önümüzdeki bu öngörüsüzlük diyelim, öngörüsüzlüğe bağlı bir hasar enflasyonu yönetemiyoruz. Bakın bu değer kaybı. Yıllardır esasında hep söylüyoruz. Almadığımız primin karşılığını ödüyoruz. Bu nereye kadar dayanabilirsiniz ki? Yani günün sonunda sigorta şirketleri de bir ticaret üzerine kurulu. Baktığınız zaman biz de para kazanmak durumundayız veya kaybetmemek durumundayız. Sonuçta bir tarafta da sermayedar yükü var. Değer kaybı bir problem. Nedir buradaki problem mesela? Yıllardır ki öngörülerimiz, önerilerimiz sağ olsun regülatörümüz de zaman zaman bu kabul etmiştir ve genel şartları, özel şartları değiştirmiştir. Ama Yargıya gidiyor bir vatandaşımız.
Evet.
Yargıda bu işte AYM iptal, karar iptalleriyle tekrar dejavu, tekrar başa dönüyoruz. Bakın yani bir ileri iki geri yapıyoruz. Bizim sıkıntımız bu. Ha ne olacak? Kanuna. Sigortacılık, borçlar kanunu, TTK, bütün ilgili kanunları, bu maddeleri kanun yoluyla sokmak zorundayız. Bu ara genelgelerle, yönetmeliklerle olmuyor. Çünkü iptal riski var ve bunu yaşıyoruz. Biz tekrar geriye dönüyoruz. Değer kaybında bir hesaplama metodu standardını oluşturamadığımız için de burada gerçekten uyuşmazlığa giden devamlı dosya adedi artıyor. Bakın tahkime yüz binlerce değer kaybı dosyası gidiyor.
Evet. %80 küsürmüş tahkimin galiba, değil mi? Değer kaybıymış.
Valla son rakamlar 400 binler civarında baktığımız zaman.
%90.
Gelin bedeni hasarlara bakın, orada rakamlar çok daha büyük. Değer kaybı ortalamalar 20-25 bin TL arasında ve frekansı gittikçe artıyor. Dosyalarımızın üçte birinden fazla değer kaybı şu anda. Trafikte açılan maddi dosyalar. Büyük rakamlar bunlar. Çarptığınız, böldüğünüz zaman. Bedeni hasarlara gelin bakın aynı şey. Bir asgari ücret etkisini düşünün. Her sene bizim başımızda olan bir sıkıntıdır bu.
Evet.
Bütün ülkemizin, sadece sigortacıların değil, satın alma gücü, yaşam gücü. %30 arttığı zaman bizim bütün geriye dönük, bütün yaşayan dosyalarımıza da gidiyor bu. Hukuk geriye de işliyor bildiğiniz gibi. Yani dolayısıyla %30 pat diye bizim karşımıza, sektör olarak karşımıza çıkan bir maliyet. Başka sektörlerde olduğu gibi. Fiyatlamadığımız bir şeyin bozulmasını doğal olarak karşılamak, göğüslemek zorunda kalıyorsunuz.
O zaman bu böyle devam edecek Ceyhan Bey. Yani bir şey.
Valla etmeyecek, etmemeli, şöyle etmemeli. Bakın bedeni hasarlar demişken onu söyleyeyim. Son yıllarda gene regülatörümüzle tartıştığımız, esasında mantıklı da buldukları ama bir türlü icraate dönüştüremediğimiz bir kısım var. Bedeni hasarları hesaplama metodu da aynı şekilde.
Evet.
Burada da standartı bir şekilde gidiyoruz, geri geliyor. İptal ediyor, tekrar başa dönüyor. Ama bunun önerisi mesela biz yıllardır yapıyoruz. Tartışılıyor şu anda da Baremo modeli.
Baremo.
İspanya bunu keşfetmiş.
İspanya'daki model.
Yani İspanya'da bir Akdeniz ülkesi. Bizim kadar heyecanlı, maalesef trafik kazalarının çokça olduğu, özellikle oto alanda bir sektör. Bunlar bunu keşfetmişler 80'li yıllarda ve gerçekten bunu kanunlaştırmışlar. Yani hani söylemek garip ama yüzlerce sayfa sırf Baremo modelinde bir insanın başına geldiği zaman kaza sonrası başına geldiği detaylarla ilgili yüzlerce rapor standart var. Bunun adını koymuşlar. Biz niye yapmıyoruz bunu? Yani yapmalıyız, bunu tartışıyoruz, bir noktaya geldik ama artık karar alma zamanı. Baremo modeline geçelim ve veya benzerine, çok önemli değil isminden bağımsız ama bir model almak lazım ve bunu standartlaştırmak lazım.
Bir model olsun da.
Standartlaştığında ne olacak? Ben öngörülebilir bir maliyetle karşı, ben başıma ne geleceğini bileceğim. Vatandaş başına ne geldiği zaman ne alacağını bilecek ve dolayısıyla uyuşmazlık olmadığı için de bu işte uzun soluklu, uzun kuyruk kısmını bertaraf edeceğiz.
Evet.
Gelecekteki öngöremediğimiz bir sürü masrafı halletmiş olacağız. Bunu yaptığımız zaman sorun çözülüyor esasında.
Bir de boşu boşuna aracılar bu işten rant elde etmeyecek.
Tabii oraya hani girmek istemedim ama orada bir sürü de fuzuli maliyet kaynakları yaratıyoruz.
Peki Ceyhan Bey, bir şey soracağım. Yani siz şirket olarak siz de zarar edenlerden birisiniz. Herkes zarar ettiği için.
Trafik branşında herkes ediyor, evet.
Evet.
Şimdi şöyle bir şeyiniz yok mu, alternatifiniz? Hayır, ben trafik sigortası satmak istemiyorum. Çünkü zarar ediyorum burada.
Var Noyan Bey, olmaz mı? Yani şimdi hani bana onu hatırlattınız. Son 10 yılda herhalde 8 tane şirket ruhsat iadesi yaptı trafik branşında.
Ha, öyle mi?
Evet, yapanlar var. İşte ayrılan sermayedarlar var. 6 tanesi iade, 2 tanesi de satın alma yoluyla zaten çekildiği için 3 tanesi hatta doğal olarak gitti. Ama çözüm de bu değil ki. Biz kendi adımıza da söyleyelim. Biz zorunlu olan bir branşta vatandaşa hizmet vermemek gibi bir niyetimiz olamaz. Sonuçta benim vatandaşım, poliçeyi satacağım.
Ama zarar ediyorsun.
Evet, zarar etmemek için zaten. Bakın günün sonunda şöyle bir risk de var. Oradaki ruhsat faaliyet gösteren şirket sayısı azaldığında bu da büyük problem.
Tabii.
Geride kalanlara dert çünkü.
Arz talep sorunu yaşanacak herhalde.
Bakın ne dedim? 8 tane şirket dedim. Bugün 27 ruhsatımız var. 35-36 idi bu. Hatta 42 idi 10 sene önce.
Doğru.
Şimdi kalan 27 oluyor. Bu da çok doğru değil. Yani kalanların da esasında yükünü artıran bir model. O yüzden kimsenin iade etmeyeceği şekilde branşın teknik olarak sürdürülebilirliğini sağlamak, para kazanmayalım ama ne olur kaybetmeyelim. Bilançomuzu terse çevirecek kadar yükünü almamak gibi bir arzumuz var. Yoksa vatandaşa hizmet vereceğiz. Böyle bir derdimiz.
Siz buna inanıyor musunuz bu işin düzeleceğine?
Ya ben adım adım düzeleceğine,
Ya ben çünkü son uzun yıllardır ben bu hikayeyi duyuyorum.
hikaye uzun ama hani şöyle de bir haksızlık etmeyelim. Son 3-4 seneye baktığımızda gerçekten değişim rüzgarları var ve ara ara kararlar çıkıyor esasında. Ama topyekün halletmek için daha çok bir araya gelmemiz lazım. Bakın TSB çalıştayları yapıldı.
Evet.
Bütün ekosistem, SDDK'mız da hepsi katıldı. Bütün paydaşlar. Çokça tartışıyoruz şu anda esasında.
Ama şunu anlıyorum.
Ben o açıdan umutluyum.
Primi arttırarak bu sorunu bunu demek istiyorsunuz değil mi?
Çözemeyiz. Çözemiyoruz. Kesinlikle. Çünkü primi şöyle artıramıyoruz ki Noyan Bey, vatandaşın da bütçesi belli.
Evet.
Yani hadi vur abalıya sadece tarife değil. Ha ama şurada şuraya varacağım. Bakın şunu unutmayalım. Biz yıllardır serbest tarife diye de diretiyoruz.
Evet.
Yani biraz önce maliyet tarafını anlattım. Prim tarafında da en azından şu tavanı tabanı kaldırın. Bizi özgür bırakın. Doğru insana doğru fiyatı vermek adına, doğru riske doğru fiyatı vermek adına da ne olur bizi özgür bırakın diyoruz.
Bugün veremiyorsunuz herhalde.
Bugün veremiyoruz. Yıllardır 2017 Nisan'dan beri hatırlayın bir sistemimiz var, tavan var orada. Dolayısıyla onu yapamıyoruz. Ama burada da özgür kalırsak biz hem maliyet tarafını yönetmek adına tedbirler alınıp hem de prim tarafında serbest tarife sistemine doğru riske doğru fiyat, doğru sürücüye doğru fiyat verme özgürlüğümüz olsa inan çözülecek bunlar.
Ama ona da şöyle yorum getiriyorlar. Eğer serbest olursanız fiyatları istediğiniz gibi çok arttırırsınız diyorlar.
Ama Noyan Bey gene hatırlattığınız üzere söylüyorum. İşi iki tarafına bakmak lazım. Sadece primle değil, sadece maliyetle değil. Ama ikisine de aynı anda bir şeyler yaparsak o kendi dengesini bulacak zaten. Yani bakın bazen fahiş fiyatlar diye kamuoyunda da oluyor. Vallahi çok üzülüyorum. Yani gerçi diyorlar ki işte şu kadar fiyata kamyon. Ya öyle değil Noyan Bey. Ortalama fiyatlara, primlere baktığınızda. Bakın bugün bakalım Sektörün yeni dataları Cuma günü açıklandı. Trafik primi 6 bin lira seviyelerinde, kasko primi 11 bin lira seviyelerinde. Yani ortalamayı konuşuyoruz.
Ortalama.
Yani 3 tane, 30 tane, 300 tane vatandaşın ki o vatandaşlar maalesef muhtemelen doğru sürücüler değiller. Başlarına çokça hasar gelen, kaza yaşayan müşterilerimiz, vatandaşlarımız. Onların poliçeleri ortalamayı bozmuyor zaten. Ama o 3 poliçe özelinde baktığınızda evet garip fiyatlar bulabilirsiniz. Ama ortalama öyle değil. Gerçekten ortalamada satın alma gücüne aykırı bir durum yok esasında. Haksızlık yapmamak lazım koskoca
Ama bir yerden bir de şey çıkıyor, bir kazan kaynıyor.
Örnek çıkıyor, örnek çıkıyor ama inanın, inanın bu 2017 havuzun çıkma sebebini hatırlayalım. Böyle bir şeylerle çıkmıştı birkaç kötü örnekle.
Evet.
Dolayısıyla bizi özgür bıraktıkları sürece serbest tarife ben gerçekten sektörün gereğini yapacağını hem maliyet tarafını daha iyi yönetme şansımızın, dolayısıyla maliyeti iyi yönettiğimiz zaman biraz önceki uzun kuyruğu kısaltma şansımız olduğu zaman zaten prime yansıyacak bu. O zaman o stres de kalkacak ve tarifede de gerçekten doğru müşteriye doğru fiyatla biz gereğini yapacağız diye. Ha gene bakın kademeli geçiş de olabilir. Bunları da tartışıyoruz.
Ne demek o kademeli geçiş?
Yani bir anda serbeste geçemiyorsanız da bu tedbirleri alıp iyiliği görüp fiyatlarda böyle kelepçeli ara kademe tavanlar koyabilirsiniz. Ama bir tane taban koyduğunuz zaman oraya uymak zorunda bırakılmak 25 milyon 31 milyon müşteri de doğru değil. Ama belli kümelerde ki havuz uygulaması da var biliyorsunuz, ayrıştırmak lazım doğru sürücü ve doğru olmayan sürücüleri.
Evet. Ceyhan Bey, bu zararı nasıl ödüyorsunuz? 36 milyar sektör zararı. Her şirketin kendi ebadına göre zararı.
Evet. Tabii ki pazar payı doğrultusunda.
Bu zararı nasıl karşılıyorsunuz? Cepten mi ödüyorsunuz yoksa bir şeylerle kompanse edebiliyor musunuz?
Yok, direkt net şirketlerin, çünkü hatırlayın oto branşında özellikle kasko trafikte reasürans yoktur.
Evet.
Şirketlerin net öz kaynaklarıyla yönettikleri, doğal afetler hariç söylüyorum tabii ki, bir mekanizma vardır. Dolayısıyla bizim evet net bilançomuza etki eden negatif bir branştır esasında trafik ve kasko branşı.
Yani cepten ödüyor. Ben de onu anlıyorum.
Evet, tabii.
Cepten ödüyorum diyorsunuz ve yıllardır ödüyorsunuz.
Ama nereden ödüyoruz? İşte biraz önce bahsettiğim, eğer şanslıysanız diğer branşlarda para kazanabiliyorsanız oradan kazandıklarınızın büyük kısmını, hatta fazlasını, ki zarar eden şirketlerimiz bunu çekiyor esasında. Ölçek ekonomisine uyamayan şirketlerimiz trafik branşının zararı diğer tüm branşları yiyip bitirdiği için de dip bilanço kar zararına zarar vermek zorunda kalıyorlar. Çok eski büyük şirketlerimiz belki onu yönetebiliyor olabilirler. Ama belli ölçeğin altındaki şirketler maalesef trafiğin zararını şirketin genel zararına yansıtmak durumunda kalıyor. Bu da öz sermaye karlılığı, öz sermaye ihtiyacı, finansal disiplin anlamında da yaralar yaratıyor.
Evet.
Yani o zaman da regülatörümüz başka tedbirler almak zorunda kalıyor.
Sermayedar demiyorum. Ben bu işi niye yapıyorum kardeşim?
Demez mi diyorlar. Yerli yabancı hepsi söylüyor.
Ya ben sermayedar olsam derim yani.
Tabii ki yani özellikle gene söyledim, hani çok böyle tekrarlamak istemiyorum ama en aşağı 6-8 tane şirketin bu branşı, bu sistemde yönetemeyecekleri kaygısıyla ruhsat iadesi yapmışlar.
Zarar ederek iş mi yapılır? Çekildi. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hancıoğlu.
Rica ederim.
Evet efendim, Magdeburger Sigorta Genel Müdürü Sayın Ceyhan Hancıoğlu'nu ağırladık ve sizin de talebiniz üzerine trafik sigortasına ağırlıklı konuştuk. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.